Evet, Amokaçi'yi şu anda emiyorlar arkadaşlar. Amokaçi'nin sekiz tane yavrusu vardı. Ama maalesef bir tanesi gitti, bir tanesi yok. Bir tane şurada tek var arkadaşlar, bakın. Bu tek, evet. Dur şunu da büyüteyim size. Bunun yalnız ayakları kahverengi. Gördüğünüz gibi ayakları kahverengi. Arkadaşlar yakınlaştırdığım zaman titreme yapıyor. Size kameraya çekeyim diye gittim. Özel telefon aldım. Ama maalesef şey olmadı. Arkadaşlar e, depremzedelere yardım etmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Bakın her şeyimde hem çekimimi de hatırlatacağım. Bunu da çekmek zorundayım. Sosyal medyada paylaşıyorum ki insanlar depremzedelere yardım etsinler. Geçenlerde de bizim e, Tekirdağ'dan yeğen sitesinden yirmi beş otuz tane gençler gitmiş. Allah razı olsun. Orada gitmişler depremzedelere yiyecek, giyecek. İşte giderken kamyonlarla, tırlarla gitmişler, toplamışlar yardım. Allah razı olsun. Hepsine yardım etmişler. Bir de ne hoşuma gitti biliyor musunuz arkadaşlar? Demin ismini vermeyeyim. Birkaç tane mağazaya gittim. Bugün de e, ayın kaçı acaba? Bugün Ozan Bey ayın kaçıydı?
yirmi beş.
Evet, bugün yirmi beş Şubat iki bin yirmi üç mağazalara gittim. Bakın birkaç tane mağazaya hepsi birer tane depremzede almış. Depremden gelenleri çalışmaya almışlar. Sabıka kaydı bilmem ne sormak yok. Zaten sormasınlar yani. Şu anda devletimizden rica ediyorum sormasın. Alsınlar yani. Arkadaş ya böyle bir güzellik var mı? Allah devletimize zeval vermesin arkadaşlar. Tabii ki beğenen var, beğenmeyen var. Ben memnunum. Allah razı olsun. Ben memnunum. Arkadaşlar yani bakın e, hani seksen milyon nüfus diyorlar da şu anda Türkiye'de yüz on yüz yirmi milyon nüfus var. yüz yirmi milyonla uğraşmak kolay değil. Diğer parti liderlerinden de Allah razı olsun. Herkes yardım ediyor. Şarkıcılardan, sanatçılardan, tiyatroculardan ve bu dizileri çeken arkadaşlarımız var. İsimlerini vermeyeyim. Reklam olmasan hepsinden Allah razı olsun arkadaşlar. Bakın Türk milleti gibi millet yok. Arkadaşlar ha bak Ozan Bey, e, Bayezid bak baban gitti bir yavru getirdi buraya ama annesine gitsin diye gitmiyor. Ozan hiç oraya şey yapma, sokma. Bırak, gitmiyorsa gitmesin, bırak. Ozan şimdi kaçar o. Annesi kaçar, Amokaçi kaçar. Ya gitsene hadi ya. Aşkım benim, aşkım bunu var ya. Şimdi Ozan şey yapıyor diye sevemiyorum. Ozan alayım yine kucağıma.
Doymuş herhalde.
Ha? Evet o doymuş.
Doymuş herhalde.
O, o yerim ya. Ya arkadaşlar böyle bir güzellik var mı ya? Bak. İnsanlar şimdi bir tane iki tane çocuğa bakamıyor. Bu sekiz tane yavruyu emziriyor. Aşkım sen ne yapıyorsun burada bir tane? He? Lan gözleriniz de görünmüyor sizin be. Kuyruğunu sallıyorsa seviniyor. Bak karnı tok demek ha. Amokaçi gitme be kızım. Amokaçi bir de senin baban. Bak.